Harun Reşid'in bir döneminde yaşayan meczup bir zattan bahsedilir, Behlül Dana'dan. Bir gün üstü başı dağınık, böyle saçı sakalı darmadağınık, telaşla Harun Reşid'in yanına geliyor. Harun Reşid diyor ki, nereden geliyorsun Behlül böyle? Nereden geliyorsun? Bir rüya gördüm diyor, cehennemden geliyorum. Cehennemi gördüm. Ateşi çok muydu diyor Harun Reşid Behlül'e. Nasıl ateşi çok muydu cehennemin? Bu kadar korktuğuna, üstün başın dağınık olduğuna göre hiç ateş yoktu diyor. Herkes ateşini bu dünyadan götürüyor. Hikmetli güzel bir söz. Ateş var da ateşe müstahak olmayanın ateşle işi olmaz ki. Ateşi hak edecek işler yapmamış olanın ateşle işi olmaz ki. Cennet var da cennetin sayısız nimetleri var da içinde süzme baldan ırmakları, sütten ırmakları, sudan ırmakları, lezzet veren şaraptan ırmakları var da cennet hak etmeyene yok ki bunlar. Ne yapsın o ırmaklar? Gördüm ama herkes cennetini de bu dünyadan götürüyor, cehennemini de bu dünyadan götürüyor. Allah sizi yarattı, içinizden iman eden de var, inkar eden de var buyuruyor Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Herkes yaptığının karşılığını görecek.